Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, tadı lezzetli, sarımsaklı ekmek tarifi paylaşacağım. Yoğurma kabımıza bir bardaktan iki parmak az ılık süt, iki tatlı kaşığı kuru maya ekleyip karıştıralım. üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. iki su bardağı unu yavaş yavaş eleyerek ilave edelim. İlk etapta karıştırıcıyla, daha sonra elle yoğurmaya devam edelim. bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip yoğuralım. Üzerini kapatıp iki saat mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu tepsimizin büyüklüğüne göre merdane ile açalım. Ben orta boy bir borcam kullandım. Borcamımızı veya tepsimizi yağladıktan sonra üzerine yağlı kağıt serelim. Hamuru borcamın içerisine koyup kalıba eşit şekilde yayın. Çatalla delikler oluşturalım.
iki yemek kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağının içerisine bir diş rendelenmiş sarımsağı ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız bu karışımı hamurumuzun üzerine sürelim. Sarımsaklı tereyağının üzerine iki yemek kaşığı ketçap ekleyip yayalım. Üzerine kaşar rendesi ekleyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yirmi dakika pişirelim. Ekmeğimiz pişti. Sıcak sıcak servis yapabiliriz. Sarımsaklı kaşarlı ekmeğimiz harika oldu. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.